yirminci yüzyıl insanlık tarihinin belki de en kanlı, en yıkıcı rejimlerine sahne oldu. Peki ya size milyonlarca insanın canına mal olan bu rejimlerin arkasında aslında şaşırtıcı derecede benzer bir, bir el kitabı olduğunu söylesem? Bugün üç farklı coğrafyadaki üç farklı liderin aynı ölümcül formülü kullanarak mutlak güce nasıl tırmandığını adım adım inceleyeceğiz. Şu gördüğünüz rakam yüz milyondan fazla. Bu sadece bu üç adamın kurduğu komünist rejimler altında ölen insanlar için yapılmış en tutucu tahmin. Akıl alır gibi değil, değil mi? Tam bir insanlık trajedisi. İşte anlamaya çalışacağımız temel soru da tam olarak bu. Nasıl olur da herkese eşitlik ve refah vadeden bu kadar parlak bir fikir, tarihin en karanlık, en acımasız sayfalarını dolduran bir kabusa dönüşür? Bu inanılmaz çelişkiyi çözmek için her şeyin başladığı yere, o büyük vaade dönmemiz gerekiyor. Şunu unutmamak çok önemli. Bu rejimlerin hiçbiri size terör vaat ediyoruz diyerek başlamadı. Hayır, tam tersi. Hepsi kitleleri peşinden sürükleyen o çok güçlü, o çok çekici bir fikirle yola çıktı. Kusursuz bir toplum hayali. İşte kağıt üzerindeki o ideal buydu. Mao'nun, Stalin'in ve Pol Pot'un biz bunu kuracağız dediği sistemin teorik temeli. Karl Marx'ın yazılarından doğan bu ütopik fikir, milyonlarca yoksul insan için daha adil bir dünyanın, bir kurtuluşun anahtarı gibi görünüyordu. İnsanlara sunulan vaatler işte bunlardı. Düşünsenize, yoksulluk ve kaos içinde yaşıyorsunuz ve biri size bunları vaat ediyor. Artık sömürü yok, zenginler yok, toprak herkesin, tam bir eşitlik. Kim böyle bir hayalin peşinden gitmez ki? Peki, bu kadar parlak bir ideoloji nasıl oldu da mutlak bir tiranlığa, bir kontrol mekanizmasına dönüştü? İşte şimdi bu liderlerin her birinin izlediği o tekinsiz yola, o birbirine ürkütücü şekilde benzeyen patikaya bakalım. Formül neredeyse hep aynıydı. Sanki bir el kitabından çıkmış gibi. Birinci adım, mevcut düzene karşı bir halk hareketinin başına geç. İkinci adım, kanlı bir iç savaşla iktidarı zorla ele geçir. Ve son, en kritik adım, gücünü kalıcı kılmak için sana tehdit olabilecek her bir kişiyi, her bir fikri sistematik olarak yok et. Ve tabii ki gücü sağlamlaştırmanın ilk kuralı bir düşman yaratmaktır. Her lider kendine bir düşman tanımladı ve onu yok etti. Mao için bu düşman milliyetçi K M T Partisi'ydi. Stalin içinse tehlike çok daha yakındaydı, içerideydi, Troçki gibi eski yol arkadaşları. Ama Pol Pot, o çok daha ileri gitti. Sadece mevcut hükümeti değil, ülkenin aydın olarak görülen, okumuş yazmış bütün kesimini düşman ilan etti. İktidarlarını garantiye aldıktan sonra o vaat ettikleri ütopyayı zorla bir an önce yaratmak için radikal sosyal ve ekonomik dönüşümlere giriştiler. İşte bu büyük deneyler bu rejimlerin en ölümcül, en yıkıcı aşaması olacaktı.
Mao'nun deneyi büyük ileri atılımdı. Fikir neydi? Çin'i bir gecede köklü bir tarım toplumundan dev bir sanayi gücüne dönüştürmek. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bu uğurda ne yapıldı? Verimli tarım arazilerine fabrikalar kurmak için el konuldu. Milyonlarca çiftçi toprağından koparılıp bir anda sanayi işçisi olmaya zorlandı. Stalin de Sovyetler'de farklı bir yol izlemedi tabii. Onun projesinin adı kolektivizasyondu. Tüm özel topraklara el koydu ve köylüleri devletin kontrolündeki devasa kolektif çiftliklerde, yani kolhozlarda çalışmaya mecbur bıraktı. Bireyin iradesi devletin büyük planı karşısında tamamen hiçe sayıldı. Ama aralarındaki belki de en uç, en akıl almaz deney Pol Pot'a aitti. O sadece ekonomiyi değil, ülkenin hafızasını sıfırlamak istedi, sıfır yılı diye bir şey ilan etti ve Kamboçya'nın bütün tarihini, kültürünü, geçmişini silmeye kalkıştı. Şehirlerde yaşayan ne kadar insan varsa hepsini kırsal bölgelere sürdü ve onları birer köle işçi haline getirdi. Peki bu büyük deneylerin sonucu ne oldu dersiniz? Tek kelimeyle felaket. Bu politikalar doğrudan insanlık tarihinin gördüğü en korkunç, en ölümcül kıtlıklara yol açtı. Tarlalar boş kaldı, üretim durdu ve milyonlarca insan kendi devletlerinin eliyle açlığa mahkum edildi. Ama ödenen bedel sadece bu plansızlığın yol açtığı kıtlıklarla sınırlı değildi. Şimdi işin çok daha karanlık bir boyutuna, nüfusun belirli kesimlerinin kasıtlı olarak hedef alınmasına, yani sistematik yok etme politikalarına odaklanalım. Bu rakamları gerçekten idrak etmek çok zor. Açlık, işkence, zorla çalıştırma kampları, toplu infazlar. Her rejim arkasında akıl almaz bir yıkım bıraktı. Milyonlarca ve milyonlarca hayat bir ideoloji uğruna bir hiç gibi söndürüldü. Peki kimdi bu sistematik olarak yok edilen karşı devrimciler? Cevap, ürkütücü derecede basitti. Yeni düzene tehdit olarak görülen herkes. Bu tanım o kadar genişti ki, eğitimliyseniz, bir mesleğiniz varsa, toprak sahibiyseniz, bir dine inanıyorsanız, hatta sadece farklı düşündüğünüzden şüpheleniliyorsa ölüm fermanınız anında imzalanabilirdi. Bu terörün ne kadar absürt ve kişisel olduğunu Doktor Heinz S. Ngor'un hikayesi çok acı bir şekilde anlatıyor. Khmer Rouge'dan sağ kurtulan bu doktor sadece tıp bildiğini değil, gözlük taktığı gerçeğini bile gizlemek zorunda kalmış. Neden mi? Çünkü gözlük takmak okumuş olmanın, yani bir aydın olmanın işaretiydi. Ve bu rejim için aydın olmak yok edilmek için yeterli bir sebepti. Düşünebiliyor musunuz? Bilginin kendisi bir ölüm fermanı haline gelmişti. Sonuç olarak yola çıkarken vaat edilen şey bir ütopyaydı. Kusursuz bir dünya hayaliydi. Ama bu hayali gerçekleştirmenin bedeli insanlığın ta kendisi oldu. En temel insani değerler bu uğurda birer birer yok edildi.
Ve bu analizi hepimizin üzerinde düşünmesi gereken o can alıcı soruyla bitirelim. Bir fikir ne kadar yüce, ne kadar parlak olursa olsun, eğer hayata geçmek için mutlak ve sınırsız bir güç talep ediyorsa, acaba onun gerçek bedeli ne olur? Tarihin bize öğrettiği en önemli ders belki de budur.